Bugün arkadaşım Elif'in görünge atölyesine gittim ve gerçekten çok güzeldi. Şu an eve döndüm. Çok huzurluyum, çok e, iyiyim. Uzun zamandır çok yoğun bir iş temposunun içerisindeydim ve bugün bana çok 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 iyi geldi. Orada bize e, cevaplamamız gereken bazı sorular e, ve bunun sonrasında da işte bir sohbetle, sohbet sonrasında da şöyle bir kolaj oluşturduk kendimizle alakalı. Kendi fotoğrafımızın olduğu ve ilgilendiğimiz şeylerin aslında ne istiyorsak onu yapıştırdık. Herkesin çok özgürce hazırladığı bir e, çalışma oldu bence. Ve orada tanıştığım insanlarla çok iyi bir bağ kurduğumu hissettim. Sonra görüşebilir miyim, onlarla görüşemez miyim hiç bilmiyorum. Ama hayat bir şekilde karşıma çıkardı ve e, herkesin hikayesini bir şekilde dinlemiş oldum. Bunun için çok mutluyum. Eskişehir'de gerçekleşiyor bu arada atölye. İlgisini çeken olursa açıklama kısmına sayfanın linkini bırakıyor olurum. Bir de ben uzun zamandır kendime vakit ayıramıyordum. Yani yaklaşık bir iki üç haftadır falan. Hem kitap okuyamıyorum, sabah sayfaları yazıyorum ama çok az yazıyorum. Sadece ajandamı doldurabiliyorum. Ajandamı boşlamıyorum hiçbir şekilde. Ama böyle kendime vakit ayırıp dışarı çıkıp bir kahve içip ya da oturup işte sessizce burada odamda kitap okumak gibi bir şey de hiç yapamadım. Ve bu bana çok iyi geldi. Şimdi aslında ajanda doldurmak istiyorum ama e, hafta içerisinde bir akşam Beyza ile ajanda doldururuz diye düşünüyorum. E, o yüzden ajandamı biraz boşlayacağım. Ama şu an çok huzurluyum, keyifliyim, keyfim yerinde. O yüzden kendime bir bitki çayı yapıp kitap okuyabilirim. Çok boş bir video oldu yani. Herkese merhaba.
Hazır şu an kamera açıkken size e, hazırladığım Ramazan imsakilerini de göstermek istiyorum. Üç farklı rengi var. Biri bu. Hepsinden ikişer tane çıkarttırdım yakınlarımıza vermek için. Biri bu. Bu böyle ilk yaptığımız zaten. Şu şekilde. Bunları online olarak satın alabilirsiniz ve sonra kendi kırtasiyenizden ya da evdeki yazıcınızdan çıkarttırabilirsiniz. Onun için linki aşağı bırakıyor olacağım. Biz şu altın renkli olanı sanırım kullanacağız. Ama zamanla değiştirip gri olanını da kullanabiliriz. Bence çok tatlı oldular. Ve burası da çok güzel olmadı mı? Uzun zamandır şurası boştu. Ve ben orayı doldurmaya çalışıyordum ama ne koyacağımı tam olarak bulamamıştım. Şimdi iftar hazırlıkları için ben mutfağa geçiyorum. Sonra görüşürüz. Gel gel. Gel gel.